Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birlikte bağışıklık sistemimizi ek besin takviyeleriyle nasıl güçlendiririz bundan bahsedeceğiz. Bizim bir süredir mutfağımızda sıklıkla kullandığımız birkaç ana malzeme var. Bir tanesi çam balı, bir tanesi kozalak pekmezi, bir tanesi de propolisli, karamürverli ham bal. Bunları farklı malzemelerle böyle birleştirerek kahvaltılarda tatlı niyetine tüketiyoruz. Bir sonraki videomuzda da tuzlu bağışıklık sistemini güçlendiren ürünlerden bahsedeceğiz. İsterseniz birkaç tarifle yapmaya başlayalım. İlk tarifimiz tahin pekmez karışımı ama klasik tahin pekmezden farklı olarak üzüm pekmezi yerine şöyle kozalak pekmezi tercih ediyoruz. Bunu internetten araştırabilirsiniz. Özellikle akciğer, üst solunum yolları ve gribal enfeksiyonlar için çok faydalı bir pekmez. Şöyle tahinimizin üzerine biraz da şekilli olsun. Şöyle ilave ediyoruz. Tamam. Evet, tahin pekmezli karışımımız hazır. Kahvaltılarda böyle ekmek banarak tercih edebilirsiniz. İkinci tarifimiz ballı ve baharatlı bir tarif. Yine çiçek balı yerine de çam balı tercih ediyoruz. Çünkü üst solunum yolları için çam balı çok daha faydalı. Şöyle birkaç yemek kaşığı balımızı kasemize aldık. Şimdi balımızın içerisine olmazsa olmaz baharat zencefil. Şöyle bir çay kaşığına yakın toz zencefili ilave ediyoruz. Yine zerdeçal da ilave ederseniz çok şifalı olur. Şöyle yarım çay kaşığı kadar zerdeçal. Şöyle çay kaşığının ucuyla da tarçın. Bu karışıma karabiber katarsanız çok daha şifalı olur. Hatta zeytinyağı da. Ama biz tarifimiz böyle biraz tatlı kahvaltılık sos kıvamında olsun. Hani çocuklar da herkes severek ekmek bansın istediğimiz için böyle baharatlarla karıştırarak böyle bir macun kıvamında bir tatlı kahvaltılık hazırlıyoruz. Bakın son kıvamı da bu şekilde. Bu karışımı bitki çaylarınızda da böyle tatlandırmak amaçlı ilave edebilirsiniz. Hem bitki çaylarınız daha şifalı olur hem de daha tatlandırmış olursunuz. Evet, şimdi de bağışıklık sisteminizi güçlendirecek son önereceğimiz karışım burada. Bakın bu hazır bir karışım. Eğer tahin pekmez veya ballı baharatı hazırlamaya üşeniyorum, benim o kadar vaktim yok diyorsanız bu hazır kavanozda satın alabilirsiniz. Bu ham bir bal. İçerisinde propolis ve karamürver var. Karamürveri de internetten araştırabilirsiniz. Aynı propolis gibi hem bağışıklık sistemini güçlendiren hem de antioksidan değeri çok güçlü bir madde. Bize doktorumuz tavsiye etmişti. Bu şekilde size birkaç önerimiz oldu bu videoda. Umarım beğenmişsinizdir. Afiyet olsun.